Herkül name, her gün yeni bir beste ve her an farklı bir nefes.
Ve kâle ya beniyye lâ tedhulû min bâbin vâhidin vedhulû min evvâbin müteferrika. Bir de ey oğullarım dedi. Bir kapıdan girmeyiniz, müteferrik kapılardan giriniz. Demişlerdir ki bu tavsiyenin sebebi toplu bir surette göze çarpılmalarından ve bir haset ve gamza uğramalarından sakınmak idi. Çünkü bu kere oğulları Mısır'da malum olmuş ve nazarı dikkati calip bir hal almış bulunuyorlardı.
Dikkati de çeker esasen orada böyle. Taşralı yabancı Kahire'ye gelip doluyor. Şekilleri şemailleriyle, saçları kıvırcık, az esmer insanlar onlar. Girdikleri yerlerde bunları görmemiştik. Bunlar da nereden geliyor? Bir de kalabalık yani. On tane insan atıyla, katırıyla, devesiyle. Bir de adeta kalma niyetiyle gelmiş gibi bir halleri var filan. Evet, bu da var. Dikkati çekmeden. Tabii hizmetimiz açısından da bir ders veriyor böyle. Geçen gün de bahis mevzu oldu. Yani şu olimpiyatları bile hasımları rahatsız etmeyecek çerçevede, format üzerinde düşünmek lazım. Çünkü haset edecekler, haset konumunda olanlar haset ediyorlar. Rekabet duygusuna açık olanlar rekabet şeyine kalkışıyorlar. Tamamen istemeyen insanlar da ne var ki sanki bunda? Ne olacakmış yani? Şov falan diyorlar. Sabote etmek istiyorlar. Bu bir yönüyle belki bizi ve bize yakın olan insanları aşkı şevke sevk ediyor da fakat başkaları neye sevk ediyor onu da hesaba katmak lazım.
La tedhulu min babin vahidin ayetinde daha çok nazar üzerinde durulmuş. Bu nazar mevzunu söylerken insanı kabre, deveyi tencereye sokmasından sonra Efendimizin dualarında olan minkül ayni lame duasını hususuyla zikretmiş.
Üstadın ifade ettiği gibi takdir nazarı da dokunur, aynı zamanda tahkir nazarı da dokunur yani. Hafife alma şeyi de çarpar insanları. İşte orada ifade ettiği insanı kabre, deveyi de kazana. Nazar haktır. Bana size bahsederim de bir güzel arkadaş vardı. Gelir bana derdi ki derdi. Ya Fethullah, öyle terbiyeliydi yani. Nasılsa ki ya Fethullah Efendi bana yine nazar isabet etmiş. Boyu kısa böyle mübareğin ayakları da çarpık ama çok temiz, nezih bir ruhu var. Melek gibi. Hafızdım. Böyle aklımdan hep geçerdi ki nazar senin nerene dokunsun? Yani alttan gelse bacaklarının arasından geçer, üstten geçer, sana yine ilişmez. Sonra neden sonra aklıma geldi ki yani ille de boy poz, eda, endam, kamet mesele değil, kaddu kamet değil mesele. Mesela güzel bir ahlakı var bunun işte. Güzel Kur'an okuyor, Arapça okuma merakı var. Bunlar da hepsi birer güzellik, nazarın isabet edeceği şeyler yani. Evet, her şeye dokunabilir.
Malum üstadımız diyor ki yüzüme bakmayın diyor bana. Dostun nazarı da dokunuyor, düşman nazarı da dokunuyor. Bu çok önemli. Bazen birisi bakarsınız böyle güzel kitap okuyor, vurgulamaları müthiş. Alıcı bir nazarla bakarsınız, çarparsınız onu. Dikkatli olmak lazım. Belki hemen o esnada maşallah barekallah demek lazım. Maşallah barekallah. Çünkü öbürü de elimizde olmayan belki tam irade gibi değil de takdir hissi insanda. Fakat yine de ona zarar vermeci vereceği ihtimaline binaen maşallah barekallah demek lazım. Manevi aleme ait şeyler bunlar, bunları bilemeyiz yani. Fizik ötesinin fiziğe, fizik alemine müessir olması. Herhalde imani nazar gibi böyle konsantre olma gibi ona, ister takdir hissiyle, ister hazımsızlık hissiyle, çekemezlik hissiyle manevi bir şey oluyor ki dikkatini dağıtabilecek şeyler yapmışlar zamandan. Onların dini yeri var mı yok mu? Öteden beri hep omuzlara böyle bir mavi boncuk, hatta haşa diyelim bir öküz başı bir yere yapıştırmışlar. Yani dikkati ona, ona versin de esas onun üzerinde toplanmasın. Herhalde bir imani nazar, bir konsantrasyon gibi bir şey oluyor. Ne olacaksa yani gözden çıkan bir şerare ise şayet, bir şua ise herhalde öyle oluyor. Onu bizim laboratuvarlarımızda yani fiziki dünyamızda tespit etmek de mümkün değil.
Diyor ki nazar şundan olur. Nazır bir şeye bakar ve onu Allah'a Sani Zülcelal'e isnat etmeksizin istihsan ederse cinayet işlemiş olur. Bu cinayetinin cezası olarak manzurda Allah bir hastalık hasıl eder. Nazır da sebep olduğu için muaheze edilir. Allah Teala her hastalığın devasını da ihsan etmiştir. Evvelen yapılması ve ihmal edilmemesi gereken şey Cenab-ı Hakk'a sürekli teveccühte bulunmak ve ona sığınmaktır. Muskalar yazmak ve taşımak bazılarınca mekruh görülmüşse de kerahiyeti belirleyen muskanın kendisi değil muhtevasıdır. Ayet-i kerimelerden, Esma-i İlahi'den, mesurattan ve Evliyaullah'ın mücerrep dualarından oluşan muskalar yazmak ve taşımak tavsiye edilmiştir. Anlaşılmayan yazılardan ve bilinmeyen bir kısım şekillerden oluşan muskaları yazmak da taşımak da caiz değildir.
Güzel söylüyorum.
Sünnet olan insan güzel bir şeyi görüp taaccüp ettiğinde nazarının değmesinden endişe ederse maşallah barekallah demesidir.
Nazar deyince Cenab-ı Allah o kimsede bir noksanlık veya halel, kusur yaratabilir. Bu da insanlar için bir imtihandır. Ehli tahkik bu fiilullah'tır der. Allah'ın fiilidir der. Ehli haşiv ise nazarın eseridir der ve kaybederler.
Burada tam ehl-i sünnet gibi düşünüyor yani.
Öbürlerine Ali Haşim diyor.
Hadis-i şerif nakletmiş İmam Zemahşeri. Anin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem ennehu kâne yuavvizul hasene vel huseyne feyekul u'idhukuma bi kelimatillahi tâmmeh min kulli aynin lâmmeh ve min kulli şeytanin ve hâmmeh. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin efendilerimiz için de istiazede bulunuyor ve onlar için Cenab-ı Hakk'a şöyle dua ediyordu. Allah'ım onları insi cinni bütün şeytanlardan, zarar verebilecek her canlıdan ve kem nazardan senin tas tamam kelimelerinin sıyanet seralarına emanet ediyorum.
Bir kimse bir mümin kardeşinde bir şeyi beğendiğinde Tebârekallahu ahsenul halikin, Allahümme barik fihi, maşallah, barakallah şekillerinde dua etmesi gerekenin vacip olduğuna dair fukaha delil getirmişlerdir.
Vacip diyor. Maşallah demek ki. Büyük Nur talebelerinde vardı yani. Sungur abi de çok görülüyor. Maşallah, maşallah. Artık şey olmuş, virdi zeban olmuş ve ahlak haline getirilmiş. Maşallah. Bu da ayrı bir imtihan yolu insan için. Nazar eden içinde, nazar edilen içinde. Nazardan korkan kimse her sabah çıktığında havz bi kematlâhi tâmme, mükülü şeytanı vamme ve mükülü ayni lâmme. Ulema da ve in yekâdüllezîne keferû le yuzlikûneke ve ebsârihim lemmâ semi'û zikra ve yekulûne innehu lemecnûn ve mâ huve illâ zikrun lil âlemîn. Yemliha mekselne meselne mâ müşteber müşadenir kefeştetaüş kıtüz. Demek ki o ashab-ı kehfin o garda tahassün etmeleri filan herhalde öyle tahassün için de onların isimleri şefaatçi yapılarak hürmetlerine bir şey oluyor.